Brawl Stars ama çalıya girersem video biter. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce like attıysanız, abone oluyorsanız ben videoya geçiyorum. Çalıya girmememiz lazım. Yoksa video bitecek. Amacımız ilk üçe girmek. Hayır, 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 bana vuruyormuş. Hayır, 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 çalıya girme, çalıya girme, çal ya çalıya girme. Of of, çalıya girmedim değil mi? Girmedim, girmedim. Abi çalıya girmesen diyorum. Adam abi. Adam. Hayır, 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 öldük.